Ençiler T A T L I isteyen var mı? Evet. K R A K Y. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Harbi neden onun yerine direkt? Lan lan sus. Söyleme sakın. Ee, neden? Ha, nasıl desek? Cecen okuma yazması yok. Ne? Okuması yok o yüzden istediği bir şey hakkında konuşurken harf harf söylüyoruz ki heyecanlanmasın. Koskoca adam krekere mi coşuyor? Kreker? Hayır. Kreker? Yok. Kreker? Yok. Ya. Tam olarak ne oluyor? r a k e r kelimesi duyunca heyecanlanıyor. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Vergiler. Of ya. Böyle başınızın etini yemiyor mu? Yemek. Yemek yok. Yemek. Hayır. Yemek. Yok. Ya. y -E m e k kelimesi kullanırken dikkatli ol. Anladım. Peki c i p s almak ister misiniz? Cips. Oğlum ciddi Hay. misin ya? Hadi ama nerede yanlış yaptın? Onun yazılışı da biliyor. Yani cipsi biliyor ama krekeri mi Kreker. Hayır lan. Kreker. Yok. Kreker. Yok dedik. An öğrenmeye başladı. U-Y-K-U zaman. Evet. U-Y-K-U ne? Parti.